Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Âl-i İmrân suresinin otuz üçüncü ayetinden itibaren okuyoruz. Öyle değil mi? İnna Allah istafa Adem'e ve Nuhan ve ale İbrahim'e ve ale İmran alel alemin. Gördünüz mü? Sen usul hadisi dinlemiyorsun. Niye dinlemiyorsun? Bunu sonra gel bir konuşalım. İnna Allah istafa. İstafa ne demek? İhtar. Allahu Zülcelal ihtiyar etmiş. Seçmiş. Kimi seçmiş? Adem'e. Adem'i seçmiş. Başka? Ve Nuhan. Nuh'u seçmiş. Başka? Ve ale İbrahim'e. İbrahim'in ehlini seçmiş. Başka? Ve ale İmran'e. Al-ı İmran'ı seçmiş. Ne demek bunları seçmiş? Bunlar ehlini bir mana enfusima. Yani Ali Adem İbrahim'den murat kendisi, Ali İmran'dan kendisi. O zaman Ali İbrahim, Ali İmran'dan kendileri murad olunca ayetin manası ne gelir? Gelir. İnna Allah istafa Adem'e ve Nuhan ve İbrahim'e ve İmran'e. Bunları ne etmiş? İhtiyar etmiş, seçmiş, tercih etmiş. Kimlere? Alel alemine. Bütün aleme seçmiş. Bunları bütün aleme tercih etmiş. Peki nasıl bunları ne etmiş? Nasıl bunları seçmiş? Onu düzeltin. Nasıl bunları bütün aleme seçmiş? Bi cealil enbiyâi min neslihim. Enbiyaları bunların neslinden yapmış. Hele hele Hazreti İbrahim'in oğlu İshak peygamber var ya, peygamberlerin çoğu ondan gelmiş. Hazreti İbrahim'in İsmail, İshak iki çocuğu var. Peygamberimiz Hazreti İsmail'den, diğer peygamber Beni İsrail'in diğer peygamberleri hepsi hemen hemen İshak'tan gelmişler. Oldu mu?
Oldu. Şimdi biraz önce ne dedi? Âle İbrahim, Âle İmran'dan murat biman enfusihima. Nefsleri murat. Burada iki ihtimal var. Bir, biman enfusihima yani al ile al iki yerde nefs manasına gelir. Sanki demiş Adem'e ve Nuhan ve nefse İbrahim'e ve nefse İmran'e. Muhammed varan anlıyorsun. Ve yahut da nefisleri muraddır. Yani oradaki al nefsi nedir? Zaidedir. Al nefsi nedir? Ha. Al nefsi biman enfusihima al zaide olabilir. Ona da işaretleyebilir. Al nefis manasına gelebilir. Ona da işaret etmiş olabilir. otuz dördüncü ayete bakın. Zürriyeten ba'duha min ba'din. Vallahu semi'un alim. Zürriyeten bunlar nedir? Bir zürriyettirler. Bunlardan bedel zürriyeten bir zürriyettir. Ba'duha min vuldi ba'di minhum. Bunların bir kısmı bir kısmının vuldündendirler. Torunlarından, çocuklarındandırlar. Vallahu semi'un alimun. Vallahu, Allahu Zülcelal onların yaptıklarını işitir ve yaptı, onların söylediklerini işitir, yaptıklarının bilincindedir. Yaptıklarından nedir? Haberdardır. Şimdi zürriyeten bu Adem'e ve Nuhan ve Ale İbrahim'e ve Ale İmran'e ne olur? Bedel olur. Bildiniz değil mi? Bunlardan bedel zürriyeten. O zürriyetin hale kevni ki ba'duha min ba'din min vuldi ba'din. İşareti ki bu ba'd üzerine vuld mukadderdir. Min vuldi ba'din min veledi ba'din min. Vallahu semi'un alim. Yani akvalların semi'idir, ef'alların neydir? Alimidir. <clears throat> Burada hani ba'duha min vuldi ba'din, burada ba'diyetten murat yani neseb, bir kısım bir kısmın neyindendir? Nesebinden, soyundan gelmişler. Oldu mu? Uzkur izkâle timre'etu İmrane. Uzkur iz. Yani otuz beşinci ayete bakın. İşaret etti ki iz mahzuf bir uzkurunun zarfidir. Mahzuf bir uzkur izle ne ediyor? Amel ediyor. Uzkur, hatırla ya Muhammed. İz o vakit ki kâlet imra'etu İmrane. Kâlet imra'etu İmrane. İmran'ın imreetinin söylediği vakti hatırla.
Oldu. Hele o İmretu İmran'ın söylediği vakti hatırla. O ne demiş? Bir de bu İmretu İmran, İmran peygamber değildir. Salih bir insan. Hazreti Meryem'in e, neyidir? Hazreti Meryem'in yok. E, tabi Hazreti Meryem'in babası. Hazreti Meryem'in babası. Bu İmretu İmran da Hannetu. İsmi nedir? Hanneto'dur. Oldu. Dedi da lemma ne zaman ki esennet, yaşlanınca. Ne olunca?
Yaşlanınca.
Yaşlanınca. Bu Fakud'un kızı Hannetu İmran'ın da eşidir. Ne zaman ki yaşlanınca. Veştakat lil veledi. Velede ne oldu? Muştak oldu. O zamana kadar çocukları yoktu. Hatta diyor bir gün ağaçın gölgesine oturuyor. Bir baktı ki tam kuşun biri yuvası var ağaçta. Gidiyor bir şeyler topluyor, getiriyor, çocuklarını, yavrularını seviyor, civcivlerini seviyor, ona bir şeyler yediriyor. O an bir veled şefkati, merhameti onun kalbine girdi. Ve iştakat lil veledi. O an bir veledi iştiyak etti, yani arzuladı. Fede'atillaha. Allah'a ne etti? Dua etti. Ya Rabbi bana bir veled ver. Ve ehasset bil hamli. Hamile olduğunu da his etti. Ha o an izgalet İmretu İmran. İmretu İmran ki hannedir ko yaşlı olunca, çocuğu arzulanınca, çocuğu için dua edince, hamile olduğunu hissedince galet dedi. Ne dedi? Ya Rabbi, ey benim Rabbim. İnni nezertu. <coughs> Ben ne etmişim? Nezir etmişim. En ec'ale leke ma fi batni. Karnımdaki, karnımda olan çocuğu kılayım. Karnımdaki çocuğu neydeyim? Kılayım. Ne kılayım? Muharreren muharrer kılayım. En ec'ale leke ma fi batni. Birinci mef'ul, muharreren ikinci mef'ul. Karnımdaki çocuğu ben sen nezretmişim senin için. Karnımdaki çocuğu sana ne edeyim? Muharrer kılayım. Muharrer hani azat edilmiş köle demektir. Burada murat atiken, dünya işlerinden azat edilmiş kılayım. Halisen ne demek atiken? Halisen min şevagili dünya. Dünya meşgaletlerinden halis olsun. Li hidmeti beytikel makdis.
Li hidmeti beytikel makdis. Makdis beytinin, Kudüs'teki beytinin, Mescidül Aksa şu anki tabiriyle, onun hizmeti için bütün dünya meşgaletlerinden halis kıldı.
Bizim.
Yani ben onu dünya işlerinden azat ettim. Senin Beytül Makdis'in Mescidül Aksa'ya hizmetçi olarak onu nezrettim. Ona, onu oraya vakfettim. O zaman çocuklarını oraya vakfediyorlardı. Erkek çocuklarını. Fetekabbel minni. Fe, ben bunu buraya vakfetmişim Beytükel Makdis'e. Fetekabbel minni. Sen de ne et? Benden kabul et. İnneke, çünkü sen ente semi'u liduai, duaları işiten sensin. El alimu bin niyati, niyetleri de bilen sensin. Benim niyetimi sen biliyorsun. Benim amelimi sen biliyorsun. Benim duamı sen işitiyorsun. Ya Rabbi bu ne et? Bu sana bağışladığım, muharrer kıldığım nezrimi benden kabul et. Ve heleke İmranu ve hiye hamilun. Kocası İmran ölürken bu Hanne'nin, bu İmretu İmran'ın kocası ne? Ölürken bu Hannetu, yani Hannetu bintu Fakut. Bu daha neydi? Çocuğuyla hamileydi. Oldu. otuz altıncı ayete geçin. Felemma vada'ata veledeta. Onu doğurdu cariyeten, cariye olarak ne zaman ki onu doğurdu. Felemma ne zaman ki vada'ata neyti?
Doğru.
Çocuğu doğurdu. Cariyeten, cariye olarak, kız olarak ne zaman doğurduysa ve kânet tercu. O İmratu İmran umuyor idi. Ve kânet olmuştu.
Tercüme.
Tercu, rica ediyordu, umuyordu. En yekune gulamen. O onun gulam, erkek çocuğu olduğunu umuyordu, bekliyordu. Ama kız olarak doğurdu. E biz ne biliyoruz o onu oğlan olarak bekliyordu? E diyor İzlem yekun yuharreru illel gilman. O zaman erkek çocuklardan başka tahrir edilmiyordu. Ne demek Muhammed Özdemir? Yani erkek çocuğundan başka Beytül Makdis'e çocuk muharrer kılınmıyordu. Hür edilmiyordu. Nezir edilmiyordu. O da karnındaki çocuğunu muharrer olarak nezretine göre demek ki gulam olduğunu bekleyerek, umut ederek bunu ne etmiş? Nezir etmiş.
Felemma veda'atha galet dedi. Kim dedi? İmraetu İmran dedi. İmraetu İmran dedi. Dedi de mu'tezireten, özrünü beyan ederek, mazeretini ortaya koyarak, Ya Rabbi, ey benim Rabbim, ya hasfe gitmiş, oradaki kesre delalet ediyor. İnni veda'tuha unsa. Ben bu çocuğu unsa olarak, kız olarak doğurdum. Beytül Makdis'inin hizmetine yarayan bir çocuk olarak doğurmadı. E peki Allah Zülcelal onu ne doğurduğunu bilmiyor mudu? O ona söylüyor. Diyor vallahu a'lemu ey alimun bima vedaat. Ey alimun bima vedaat. Onun ne doğurduğunu Yüce Allah iyi biliyordu. Vallahu a'lemu ey alimun. Allah alimdi. Getirdiği efalu teftil, faale tefsir etti. Yani burada teftil murat değil. Murad olsa da olur. Vallahu a'lemu bima vedaat. Onun ne doğurduğunu onlar da bildiler sonradan. Allah-u Zülcelal onlardan daha iyi biliyordu. Önceden de kız olduğunu biliyordu. Şimdi vallahu a'lemu bima vedaat cümletun ihtira cümletu ihtiradin min kelamihi teala. Allahu Zülcelal'ın kelamındandır. Allahu Zülcelal bunu söylüyor. Bir cümle mu'teride olarak Allahu Teala bunu söylüyor. Ve fi kıraatin bi dammi ta'i. Vallahu a'lemu bima veda'tu. O zaman bu İmratu İmran'ın kelamı olur. Allah'ın kelamı olmaz. Rabbi inni veda'tuha unsa. Rabbisine haber veriyor. Sonra diyor vallahu a'lem bima veda'tu. Benden daha iyi bilir. Hal hal ve leyse zekeru'llezî talebtu. O zeker ki ben onu ne etmişim? Talep etmişim, arzulamışım, temenni etmişim. Kel unsalleti vuhibet. Hibe edilen unsa gibi değil. Niye? Talep edilen zeker Allahu Zülcelal tarafından hibe edilen kadın gibi değil. لِأَنَّهُ يُقْسَدُ لِلْخِدْمَةِ. لِأَنَّهُ يُقْسَدُ لِلْخِدْمَةِ. Çünkü erkek hizmet için kast edilir. Yani hizmete kullanılır. Beytül Makdis'in hizmetçisi olabilir. Ve hiye unsa la teslahu laha. Hizmete elverişli değil. Niye? Lidafiha. Hem hizmet, iş yapma konusunda kadın zayıf olur. Hem de ve avretiha. Kadındır, kadın avrettir. Her yere çıkamaz, her yerde hizmet yapamaz. Erkeklerle iç dişli, içli dişli olamaz.
La teslahu laha li da'fiha ve avretiha, bir de ve ma ya'teriha minel haydi ve nahvi. Hayd ve haydın benzeri nifas gibi bazı durumlar kadına ne oluyor? Peyda oluyor. Kadın zayıf olması hasebiyle, avret olması hasebiyle, hayd ve benzerin bazı durumları ona peyda olması yönüyle hizmet konusunda bu engellerle birlikte kadın erkek gibi olamaması. Oldu. Ve inni semmeytuha Meryem'e. Ve inni semmeytuha Meryem'e. Ben onu Meryem'le ne ettim?
Hmm.
İsimlendirdim. Ve inni u'izuha bike ve zürriyeteha. Ve inni u'izuha bike ve zürriyeteha. Yani ben seninle onu koruma, korumaya alıyorum. Onu ve zürriyetini seninle korumaya alıyorum. Yani senin himayene atıyorum. Ne demek? Ya Rabbi sen benim bu kızıma ve zürriyetine ne ol? Sahip ol. Bak inni semmeytu Meryem'e, ben onu Meryem'le isim, isimlendirdim. Ve inni ve inni u'izuha bike ve zürriyete. Zürriyet ne demek? Evladaha mineşşeytanirracim. Racim metrud. Allah'ın rahmetinden kovulmuş, atılmış, uzaklaştırılmış şeytanın şerrinden
Sanırım.
onu ve zürriyetini sana ne ediyorum? İaz ediyorum. Senin himayene sokuyorum, senin kontrolüne sokuyorum. Ne demek? Ya Rabbi bu kızımı ve zürriyetini şeytan-ı racimin mesinden, dokumasından, zararından, hile desiselerinden muhafaza eyle. Bu duası kabul olmuş. Şimdi fil hadis, bir hadise gelmiş. Ma min mevludin yuledu illa messehu şeytanu hine yuledu. Hiçbir doğan çocuk yok ki, hiçbirine, hiçbir doğan çocuk yok ki doğduğu an illa şeytan onu ne eder?
Doğan çocuk.
Ona dokunur.
Evet.
Ma min mevludin yuledu illa messehu şeytanu. Şeytan ne eder?
Dokunur.
Dokunur. Hine yuledu, doğunca. Feyestehillu, o da şeytan ona, şeytan ona dokunmayı dürtmeyle feyestehillu sarihan, bağırarak ses çıkartıyor. İlla Meryem ve ebneha, Meryem ile oğlu Hazreti İsa hariç. Meryem doğum esnasında şeytan ona meshetmemiş. Oğlu Hazreti İsa doğarken şeytan ona da ne etmemiş?
Meshetmiyor.
Dokunmamış. Oldu.
Fetekabbelaha rabbuha biqabulin hasenin ve enbeteha nebaten hasenen. Burada duralım. Bakalım. Ya Rabbi bu çocuğumu, bu kızımı Meryem ve çocuklarını muhafaza eyle. Allah'a ne etti? Dua etti. Bakalım Allahu Zülcelal onun duası ne yapmış? Fetekabbelaha da duralım. Oldu. Duasının cevabı, kabulü yarın gelir. Tamam. Dursun burada. Nefakumullahu.